Masal başlıyor. Masal başlıyor. Masal başlıyor.
Evet, bugünkü masalımızda sizlere önceki masalda söz verdiğim gibi sahabe hayatları okuyacağım demiştim ya. İşte bugün Peygamber Efendimizin o güzel arkadaşlarından, o değerli sahabelerimizden birini anlatan güzel, şirin, tatlı bir masalla karşınızdayım. Hadi hazırsanız başlayalım. Bir perşembe akşamıydı. Zil sesini duyan Amine kapıya koştu. Yaşasın babam geldi diyerek kapıyı açtı. Hoş geldin babacığım. Hoş bulduk kızım. Ali ortalarda görünmüyor. Hazırlanmadım yoksa? Diye sordu babası. İçeride hazırlanıyor. Bir sabırsız ki sorma baba. Seninle İsa amcalara gidince kendini büyümüş de abi olmuş zannediyor, dedi Amine. Bir süre beklediler ve Ali hazır olunca yola koyuldular. Baba, dedi Ali, İsa amca ne kadar iyi biri. Her hafta evinde sohbet ediliyor, Kur'an okunuyor. Üstelik çocukları da çok seviyor. Sohbetten sonra bize şekerler, kekler, kitaplar, çeşitli hediyeler veriyor, dedi. Evet oğlum, onun evi tıpkı Erkam'ın evi gibi, dedi Yusuf Bey. Aa, Erkam'ın evini ben hiç görmedim. O nerede? Diye sordu Ali. Yusuf Bey gülümsedi. Ben de hiç gitmedim ama gitmeyi çok isterdim. Erkam'ın evi Müslümanların toplanarak bir araya geldikleri ilk ev. Erkam, Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan, o ilk İslam geldiğinde henüz on sekiz yaşında olan genç bir sahabe efendimiz Hazreti Erkam. Oo, o zaman gidememiz normal diyerek gülümsedi Ali de. Daha önce hiç duymamıştım. Bana Hazreti Erkam'ı anlatır mısın babacığım?
Ya bu masal ne kadar güzel. Masaldan elli. Masal dinlemeyi çok seviyorum.
Hazreti Erkam ilk Müslümanlardandı. İlk İslam geldiğinde henüz on sekiz yaşındaydı. Çok zengin ve asil bir ailenin oğluydu. Sonrasında Medine'ye ilk hicret edenler arasında yer aldı Hazreti Erkam. Okuma yazma bildiği için zekat toplamak gibi önemli işlerde görev aldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ilk Müslümanlar İslamiyet'i anlamak ve anlatmak için, yeni gelen ayetleri öğrenmek için bir araya gelmek istiyorlardı. Fakat müşriklerin kötü davranışlarından dolayı bir araya gelmeleri zor oluyordu. Açıkça toplanamıyorlardı. Gizli toplanmaları gerekiyordu. Müşrik ne demek baba? Diye sordu Ali.
Müşrik, İslamiyet'i kabul etmeyen ve Allah'ın bir olduğuna inanmayan kişilere denir yavrum, dedi babası. Müşriklerin İslamiyet'in yayılmasına engel olmaya çalıştığı günlerde işte Erkam, Hazreti Erkam Peygamberimizi aleyhissalatü vesselam ve Hazreti Ebubekir'i evine davet etti. Uzun uzun sohbet ettiler ve Müslümanların bir araya gelmesi konusunda yaşadıkları sıkıntılardan bahsettiler. Bunun üzerine Hazreti Erkam, Ya Resulallah, evim evinizdir. Ne zaman isterseniz sohbet ve toplantılar için burayı kullanabilirsiniz. Hem merkezi hem de geniş bir evim var, dedi. Henüz on sekiz yaşındaydı o zamanlar ve yeni evlenmişti. Aa, ne güzel çözüm bulmuş Erkam, Hazreti Erkam. Peki evde ne yapmışlar, diye sordu Ali. Müslümanlar güvenli bir alan bulduktan sonra gelen ayetler üzerine konuşur, sohbet yapar, onları ezberlemeye çalışır, nasıl hayatlarına uygulayacaklarını Efendimiz'den, Peygamberimiz'den öğrenir ve rahatça ibadet ederlerdi. Birçok kişi İslamiyet'le bu evde tanıştı. Sonrasında bu evin adı Darül Erkam oldu. Müslümanlar için çok çok önemli bir başlangıca vesile oldu Darül Erkam. Zaten Arapçada Darül Erkam, Erkam'ın evi demek. Ne güzel baba, evini iyilik evi yaptı Hazreti Erkam, dedi Ali. Evet oğlum, İnşallah biz de evimizi onun evi gibi yapabiliriz, diye onayladı Yusuf Bey oğlunu. E o zaman sohbeti haftaya biz de yapalım, ne dersin? Çok iyi olur baba, diye karşılık verdi Ali. Unutma Ali, evimizin iyilik evi olması için senin de katkıda bulunman gerekiyor. Tamam baba, benim odam da kullanılabilir, hatta oyuncaklarım da, dedikten sonra Ali, bile, Ali biraz durgunlaştı. Hayırdır Ali, oyuncaklarını vermekten vaz mı geçtin yoksa, diye şakalaşarak sordu Yusuf Bey. Vazgeçmedim de yeni aldığım trenimi vermesem olmaz mı? Bazı çocuklar kullanırken dikkat etmiyorlar. Yusuf Bey bir müddet sessiz kaldı. Tabii ki, nasıl istersen, diyerek gülüştüler. Babasının güldüğünü gören Ali de derin bir nefes aldı. Ayrıca baba, misafirlere ikramları taşırken de sana yardım edebilirim. Anneme evi temizlerken, makine tutarken de yardım edebilirim, dedi. Ve Yusuf Bey oğlunun bu cömertliğine çok sevindi. Birlikte sarıldılar. Masalımız burada bitti. Nasıl Hazreti Erkam evini açmış, herkesin orada toplanmasına vesile olmuş, birçok kişinin Müslüman olması o ve evde olmuş. Biz de kendi elimizdeki imkanları, bu bazen evimiz olur, bazen bilgimiz olur, bazen yeteneklerimiz olur, başkalarıyla paylaşıp onların da İslam'ın güzelliklerini anlamalarına, tanımalarına yardımcı olabiliriz, değil mi?
Evet, masalımızı neyle bitirelim? Güzel bir dua ile bitirelim. Allah'ım nasıl güzelse, pırıl pırılsa sevdiğin kulların, öyle güzel kıl beni. Peygamber Efendimiz hangi güzelliklere dilediyse senden, dilerim ben de onları. Peygamber Efendimiz hangi kötülüklerden sığındıysa sana, upuzak tut benden de onları. Allah'ım yol boyunca bırakma elimi, düşerim sonra. Duasına amin diyerek sizi çok ama çok seven Allah'a emanet ediyorum. Başka masallarda yine başka sahabeler öğrenelim sizle birlikte, olur mu? Hadi Allah'a emanet olun.
Peygamberimi çok seviyorum. Peygamberimi çok seviyorum. Masal bitti. İyi geceler. Masal bitti. İyi geceler.